Merhaba arkadaşlar, yatırımlarınıza ışık tutacak Kripto Haber kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kripto para piyasasını incelediğimiz takdirde uzun süredir süregelen konsolidasyon sürecinden sonra güzel yükselişler gelmeye başladı. Bu yükselişlerin ardından bir takım on-chain verileri de gelmeye başladı ve bazı on-chain verilerinin bir takım anlamları bulunmakta. Baktığımızda özellikle son birkaç gündür spot borsalara yüksek oranda stablecoin girişleri yaşanmaya başlandı. Bu durumun anlamına baktığımız takdirde ise eğer ki türev borsalara transfer edilmezse veya geri çekilmezse bunun anlamı pozitiflik içerir ve alım yönünde kullanılır. Baktığımızda özellikle dün geceden bugün sabaha kadar yüksek oranda stablecoin'lerin girdiğini görmekteyiz. Muhtemelen devasa balinalar bu stablecoin'leri spot borsalara göndererek ilerleyen süreçlerde ya altcoin'lerde veya Bitcoin'de bir takım yeni operasyonların hazırlığını yapıyor olabilirler. Bundan dolayı şu an itibariyle piyasayı çok yakından takip etmek fayda sağlayabilir. Yatırımlarınızla ilgili gelişmelerden haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Herkese bol kazançlar, mutlu ve huzurlu günler dilerim.